Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda ilk kodlarımızı yazmaya başlıyoruz e, React'te. Functional Component kullanacağımızdan bahsetmiştik hatırlarsanız. E, functional Component'lerle komponentleri nasıl dizeriz, nasıl yaparız bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak ortamımızı e, kurmuştuk. Bununla tekrar tekrar uğraşmak istemediğim için e, burada kurulu e, ortam üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu arada şu sunucuyu da bir durdurayım şimdilik. Şimdi yan tarafta gördüğünüz gibi işte index C S S, burada bana lazım olmayacak şeyleri silmek istiyorum. İşte test dosyalarını şuradan delete diyelim. Şu report dosyasına, logo nokta S V G'yi, bunları kullanmayacağım çünkü. İşte index, index J S bunlar kalsın. App testi sildim. Yani app C S S, app J S, index C S S, index J S kalsın diye düşünüyorum. Burada bizim kullanacağımız yapı zaten app e, JavaScript dosyası olacak. Burada arkadaşlar logo nokta S V G'yi sildiğim için şunu da shift delete ile götürmüş olduk. Şimdi e, tabi ben önce sunucuyu başlatmam gerekiyor. React derslerinin altında dersler klasöründeyken ben N P M start diyerek öncelikle bir sunucuyu başlatayım. Şimdi sunucu başladıktan sonra ki nitekim şu an başlamak üzere, bizi karşılayacak olan ekran localhost üç bin ve ne diyor? Failed to compile, işte e, derslerin altında S R C module not found diyor index J S için. E, bir bakalım hemen index J S'te ne sıkıntımız var? Herhangi bir şey yok gibi duruyor ama burada hemen bir bakalım. Acaba burada herhangi bir element olmadığından mı yapıyor? Ona bir bakacağım. Şöyle bir baktığımda evet, dersler source burada e, tabi dersler source e, dediğimde report vitals biz burada silmiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Index J S'de e, dosyasının kaldığından bahsediyor. Bunu buradan sildiğimizde tabi bir de bunun importu var arkadaşlar. Bu importları da silmeyi unutmuyoruz. Import edilmiş hali. Şimdi bir kontrol S dediğimde bu sefer artık bembeyaz bir sayfayla karşılaşacağız. Şimdi artık kod yazımına geçelim. Burada app nokta J S'in içerisinde bakın ben burada P e, tagının arasında lorem yazdım. Burada görebiliyor muyuz biz bunu? Bu arada bir onu deneyelim. Evet. Lorem yazısı geldi. Artık şimdi burada bakacağımız olay şu. Şimdi öncelikle return dediğim yer e, J S X kodlarına göre, yani JavaScript ile e, H T M L kodlarını arkadaşlar bir arada kullanabildiğimiz alan burası. Hook yazımında return'ün hemen üstünde kullanacağız ama bugün e, bu dersimizde hook olmayacak. Şimdilik sadece biz functional komponentleri alt alta dizmeyi öğreneceğiz. E, bunlarla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta bir navbar tasarımı yapacağız. Bu navbar tasarımı için de ben bunun bir komponent olmasını istiyorum. Yani şurada source klasörünün altına bir tane e, New folder diyerek components diye bir klasör oluşturdum. Ve bu components klasörünün altına bir yeni new file diyorum ve burada navbar nokta J S JavaScript dosyasını oluşturdum. Bakın, tertemiz bir JavaScript dosyası. Ee, bizim bildiğiniz üzere neyimiz vardı? Eklentiler üzerinden React Functional Component. Bakın, burada React Functional Component R F C. Buna basıp Enter'a bastığımda bu neyi sağlıyordu? Ee, eklentilerde E S yedi eklentisi vardı hatırlarsanız. Bu bana bu şekilde tatlı bir komponent döndürüyor arkadaşlar. Functional component döndürüyor. Eğer siz tabii ki class component yazıyorum diyorsanız R C C diyorsunuz ve bakın bu şekilde daha farklı render metoduyla class component döndürüyor. Neyse. Şimdi bizim yapacağımız olay şu. R F C yani functional component'i yaptıktan sonra burada export default ile direkt bir şeyi dışarı aktarmış. Bakın, burası önemli. Hani e, ben kendi öğrenme süreçlerimde de bazı şeylere anlam veremiyordum. Ne gibi? Mesela burada direkt şurada export default, export default mesela şu şekilde yazdığınız zaman şuna gerek kalmıyor arkadaşlar. Ama siz ne yapabilirsiniz? Şu şekilde function oluşturup export default'la neyi alıyorsunuz? App'i alabiliyorsunuz. Şimdi burada da aynı mantık geçerli. Burada, buraya da yazabilirsiniz. Ya da e, bu şekilde export default'u hemen yanına yazdığınızda otomatik olarak bu e, navbar şeyini dışarı aktaracaktır. Yalnız bu bir komponent olduğu için komponentlerin ilk harfi arkadaşlar büyük harfle yazmanız sizin için önemli olacaktır. O yüzden biz burada neyi ne yaptık? Büyük yazdık. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum bu arada. İlk komponent olduğu için şu export default dediğim yeri sildim. Şu şekilde. Hatta şunları da sildim arkadaşlar. Buna diyorum ki const navbar deyip eşittir diyerek burada şu şekilde ok fonksiyonu yapabilirim. Şimdi e, dediğim gibi React'i öğrenmek için arkadaşlar mutlaka ECMAScript altı standartlarını bilmeniz gerekiyor. Şu ok fonksiyonu bildiğiniz normal fonksiyon şeklinde geçiyor. Ve bunu navbar diye bir e, neyin içine atıyorum? Değişkenin içine atıyorum. Ve e, peki export default nerede olacak? Export default default ne arkadaşlar? Navbar. Bu kadar. Bakın, bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani birden fazla yöntem var. Bunları da yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim mesela bunda. Başka bir komponentte de başka bir şey tercih edeceğim. Şimdi burada mesela navbar'ı oluşturalım hemen sizinle. Şimdi öncelikle buraya bir class name atayabilirsiniz. Class name eşittir. Bu J S X standartı biliyorsunuz. Navbar diye bir class'ım olsun. Ve bunun içerisinde A etiketim olduğunu düşünüyorum. Ve hemen buraya bir href ile e, ne yapsın? Diyez herhangi bir yere gitsin. Ne olsun? Ana sayfa. Ana ana sayfa.
İşte hakkımızda iletişim, bize ulaşın gibi. Şöyle hemen hakkımızda şöyle yaptım. İletişim, iletişim ve son olarak bize ulaşın dedim. Şimdi bunları yaptıktan sonra baktığımızda ben bu navbar nokta J S'i herhangi bir yerde kullandım mı app'te? Hayır, kullanmadım. E tabii ki buraya yansıyacak mı arkadaşlar? Buraya tabii ki yansımayacak. Burada herhangi bir şey yok. E peki buraya yansıtmam için ne yapmam lazım? Navbar nokta J S'i öncelikle import etmem lazım. Yani şu komponenti mesela bakın en son en son noktada index nokta J S çıkmıyor mu dışarı? Çıkıyor. Bakın app'i ne yapmışlar? Import etmişler ve burada da app'i bu komponent olarak çıkartmışlar. Değil mi? Biz de burada navbar nokta J S'i app'in içine import etmem lazım. Ne yapacağım? I M P arkadaşlar, bunun kısa yolu. Enter'a bastığınızda bakın şurada modül, modül dediği yer şu kısım nereden alacağı? Nokta slash dediğinizde bakın komponentin altından slash dediğinizde navbar direkt geliyor. Navbar nokta J S. Bunun sonuna nokta J S yazsanız da olur, yazmasanız da olur bu arada. Peki import buraya ne yazmam gerekiyor? Bakın burası çok önemli. Burada da e, kafa karışıklığı yaşamıştım ben daha önce. Şimdi React kütüphanesinin içerisinden direkt React'i getirebiliyorsunuz. Bu ne? Export default hali. Burada da ben navbar J S'in içerisinden export default ne? Navbar. O zaman ben buraya ne yazacağım arkadaşlar? Modül yerine navbar yazacağım. Peki kafa karışıklığı yaratan yer neresiydi bende? Peki ben bunu export sadece export olsaydı, default olmasaydı şeklinde bir kafa karışıklığı yaşamıştım. İlerleyen e, dakikalarda onu da anlatayım. Şimdi burada class name'i yaptık. İçindekileri göstereceğiz değil mi? Buraya geldim, navbar dedim. Sadece bunu yapıyorum arkadaşlar. Navbar dedim. Ha bu arada şunu slash yapabilirsiniz ya da şöyle de yapabilirsiniz bakın. Şu şekilde de bir şey yapabilirsiniz kullanım olarak. Ve buraya baktığımda bakın ana sayfa hakkımızda iletişim, bize ulaşın geldi. Niye? Bakın şuradaki şeyi ben buraya, buradan ne yaptım? Aldım navbar J S'i şurada şu şekilde güzel bir şekilde import ettim. Burada arkadaşlar tek bir şey bile hatalı olsa tabii ki ne yapmayacaktır? Failed to compile olacaktır. Şu şekilde yaptığımda çalışacaktır. Şimdi navbar'ı ben düzenli bir şekilde buraya koydum. Bu arada eğer araya herhangi bir şey yazılmayacaksa, yani bir child olayı yoksa, şöyle bir şeyler alınmayacaksa arkadaşlar bu araya, biz yazım standardı olarak aklınızda bulunsun. Bu olduğu gibi şu, yani herhangi bir şey yazılmayacaksa şunu koyabilirsiniz. İkisi de aynı şekilde çalışacaktır. Yenilemeye de gerek yok aslında. Bu şekilde olacaktır. Şimdi burası buraya kadar tamam. Navbar J S'i şöyle bir biçimlendirelim arkadaşlar. Güzel bir şey olsun. App C S S'e geldim. Ve burada diyorum ki nokta e, navbar. <clears throat> Navbar dedikten sonra işte height'ına ne olsun? elli piksel olsun. Line height'ına almadı.
Line, line height'ına. Burada bildiğiniz C S S kodları yazacağız arkadaşlar. Line height'ına da elli piksel dedim. İşte width'ine yüzde yüz olsun, tamamını kapsasın. Ondan sonra background color olarak da ne diyelim? Hashtag D D D şeklinde verelim. Color olarak da ne olsun? Black olsun. Ondan sonra e, margin tam ortaya getireceğim ben bunların hepsini. sıfır piksele auto diyorum. Başka ne diyelim? E, color, margin, bunları verdik. Letter spacing de verelim. Tatlı görünsün. bir piksel olsun. Şimdi ben burada sadece C S S kodları yazdım. Gelin bakalım ne yaptığıma. Bakın, arka tarafa verdim rengini. Letter spacing'leri verdim. E, ama tabii bunların e, renkleriyle oynamak istediğimde de navbar A diyelim arkadaşlar. Ve burada color'ını belirtelim black diye. Bizim istediğimiz olsun. Text decoration'ını işte none yapalım. Ee, başka bir şeye gerek var mı? Ha, bir de her birinin margin right'ına, yani her birinin sağ tarafına bir yirmi piksel verelim ki birbirinden uzaklaşsın. Bakalım şimdi nasıl görünüyor. Gördüğünüz gibi gayet tatlı bir şekilde navbarımı oluşturdum. Şöyle küçülttüğümde de herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. Gayet güzel. Şimdi e, bir de her birinin sağ tarafına da bir şey koyalım mı? Gerek yok ya. Yani ondan uğraşmayalım. Şimdi buraya geldim. Navbar tamam. Peki ben bu navbarın hemen altına, bakın burada hani kafa karışıklığını yaşadığım şeyi anlatacağım özellikle. Şimdi e, ben burada navbar yaptım. Peki burada başka bir fonksiyon daha tanımlamış olsaydım ben. Mesela e, R C, R F C deyip başka bir fonksiyon ya da şöyle const diyelim. Const e, ne diyelim? Alt alt çizgi navbar. Yani ikinci bir fonksiyon tanımlıyorum. Şu şekilde. Bu sefer elle direkt yazma ihtiyacı hissettim. Bakın, şu kısmı sadece fonksiyon. Functional component dediğimiz olay bu aslında, bu yapı. Bunun içerisinde mesela bir div döndürmek istiyorum. Döndürme istiyorsam return ile döndürüyorum biliyorsunuz. Return dedikten sonra burada bir div döndürmek istiyorum. Ve burada class name olarak da eşittir alt navbar dedim. Şimdi bildiğiniz gibi bir tane parent elementin olması gerekiyor. Hemen şuraya geldim. Şöyle nokta alt alt çizgi navbar navbar. Evet. Navbar dedikten sonra burada ne diyelim? Height'ına yirmi beş piksel veriyorum. Background color'ına işte coral veriyorum. Şöyle. Ee, başka bir şey. Mesela width olarak da width olarak da yüz yüzde. Ya yapmaya çalıştığım aslında şu arkadaşlar. Şunun altına şöyle yirmi beş piksellik bir corallık bir renk gelsin. Başka hiçbir şey değil yapmaya çalıştım. E tamam, alt navbar dedik. Peki ben bunu, bakın şu yazdığım fonksiyonu dışarıda nasıl görüntüleyeceğim? Arkadaşlar, eğer bir fonksiyon yazmışsanız ve bir şeye import ediyorsanız Mutlaka ama mutlaka export yapmanız gerekiyor. Burada ne diyeceğim? Export const. Bu kadar. Ama export default demiyorum bak. Export default dediğim zaman burada diyecek ki ya kardeş sen e, zaten altta export default var, yani default olarak navbar'ı export ediyorsun. İkinci bir export default yapamazsın. Burada sadece export default diyebilirsiniz. E tamam. E, export default dedik. E, burada hem export default navbar var hem bu var. Hangisi çıkacak dışarı? E, navbar dedik. Bir de bakın buradaki navbar'ın aynısını aldık. E, bir de bunu almamız lazım. Bunu nasıl alacağız? İşte şu şekilde alacağız. Bakın. Buradan sonra bir virgül diyorum. Ve alt alt çizgi navbar. Bunu koyduğum zaman şöyle bir şey olacak. Kontrol Z yapayım. Alt navbar dediğim zaman arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntım var. Altını çizdi. Niye? Çünkü default olarak bunu çıkartıyor. Eğer default'un haricinde çıktısı varsa işte şu süslü parantezler var ya. İşte bu süslü parantezlerde arkadaşlar buraya geliyor ve alt navbar'ı bu şekilde ben kullanabiliyorum. Bence bu çok önemli bir detay. Mesela hook'lar konusuna geleceğiz. React'in yanında mesela use state'ler falan kullanılıyor ya. Neden bunu bu şekilde kullanıyorlar? İşte bu yüzden kullanıyorlar. Use state mesela kullanacağız gelecek derslerimizde. İşte bunları bu şekilde bu süslü parantezler arasında niye alıyorsunuz diye sorduğunuzda cevabı bu. Buraya geldim ve alt navbar dedim. Slash'ı koydum. Şu şekilde yaptım. Kontrol S. Hemen geldim buraya. Bakın gördüğünüz gibi buraya anında işledi. Küçülttüğünüz zaman da herhangi bir sıkıntı olmadığını göreceksiniz. Yani burası önemli olduğu için üzerine basa basa e, söyledim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burası navbar kısmı, burası export koyduğunuz anda dışarı aktarıp istediğiniz gibi ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Peki devam ettiğimde ben bir de son olarak e, yani belki tekrar olacak ama şuradan hemen yeni diyelim. New file diyelim. Bu sefer de body diye bir body nokta J S diye bir e, şey kullanmak istiyorum. JavaScript dosyası. R F C React Functional Component dedim ve burada böyle bir şey oluşturdum. Bu sefer de mesela navbar J S'te e, ben işte const'la yaptım, dışarı yazdım ya, hiç karışmadan yapacağım bunu bu sefer. Diyeceğim ki e, bu arada şu biraz sıkıntı arkadaşlar. Body yazıyoruz ya. Hani normal H T M L body ile karışabilir. O yüzden ben bunu gövde diyorum arkadaşlar. Bunun adına gövde diyorum. Hiç önemli değil. İstediğimi yapabilirim burada. E, class olarak da class name olarak da işte gövde olsun. Hani maksat görünsün, başka bir şey değil. Burada istediğiniz herhangi bir şeyleri yazabilirsiniz. Hani Bootstrap kullanıyor olabilirsiniz, bilmem ne. Merhaba. Bu bir işte ne diyelim e, functional functional component dedim. Com, functional components diyerek buraya yazabiliyorsunuz.
Sonra altına hemen e, ne neler yapabiliriz? Mesela P tagının içerisinde işte lorem, işte ipsum deyip işte ne diyordu? Dolar, sit, Ahmet falan mı diyordu? Öyle bir şeyler diyordu. Şöyle nokta dedim. Burada arkadaşlar tab'a bastığım zaman maalesef atmıyor. E, diğerini alıyor diye böyle bir şey yapıyorum. Şöyle yapıştır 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 şeklinde gittim. Şöyle. E, bunun haricinde şöyle kontrol D D yaparak işte e, maksat uzatmak olayı. E, burada istediğiniz herhangi bir şeyleri kullandınız. Hatta şurada bir de buton kullanalım. Şöyle bir button, yani gövdeyi oluşturdunuz. Öyle düşünün. İşte nedir? Giriş butonu oluşturdum falan. Burada hemen e, app C S S'te şöyle yapalım. Nokta gövde diyorum. Gövde ve burada e, height'ına ne diyelim? elli V H diyelim. Yarısını kapsasın ekranın. Width olarak da ne verelim? yüz yüzde verelim. Ondan sonra background color'ına D S D D D dedik. Başka ne diyeceğiz? Color olarak da black kullanmak istedim. E şimdi arkadaşlar burada e, bunu şu an burada görebilecek miyiz? Tabii ki göremeyiz. Yani yenilemeye gerek yok aslında. E, bunu mesela bakın şu da aynı işi yapıyor. Şu da aynı işi yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Yani yazım standardını siz kendiniz belirleyin arkadaşlar. Burada bunu yaptım. Peki ben bunu burada nasıl kullanırım? Şimdi bunun aynısını burada da yapacağız. Virgül, e, noktalı virgül dedikten sonra I M P enter dedim. Modül dediğim kısım ne arkadaşlar? Bildiğiniz gibi nokta slash. Bazısı şu nokta slash kullanmıyor. Hemen direkt component'ten girerseniz arkadaşlar onu yapamazsınız. Önce bulunduğum yeri belirteceğim. Components. Daha sonra slash diyorum. Navbar değil de bu sefer de body'yi ekliyorum. Ve burada modül name ne? Yani export ettiğim şey ne? İşte tam olarak şu function gövde diyoruz. İşte buraya geleceksiniz ve şurada gövde dediniz. Güzel. Şimdi şuraya geldim ve gövde dedim. Kontrol S. Yaptığım olay aslında bu. Gördüğünüz gibi buraya çok tatlı bir şekilde geldi. Hem bu aradaki açıklık neden kaynaklı? Ee, işte reset C S S kullanmadığımız için H birin kendine ait belli boşlukları var. Onları kaldırmam gerekiyor. Ee, bunu da bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Şu şekilde küçülttüğünüzde de herhangi bir sıkıntı olmadığını göreceksiniz. İstediğiniz gibi ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Yapabiliyorsunuz. Bakın alt alta dizdim ama neyin içinde dizdim? Div class name app. Unutmayın, bir parent elementin içinde olması gerekiyor. Bazen ne yapıyor adam? İşte şunu silmiş oluyor. Navbar alt e, navbar gövde kendi başına böyle dımdızlak bırakıyor. Ondan sonra da hata veriyor. E bunun nedeni ne arkadaşlar? Bir parent elemente sahip olması gerektiğinden kaynaklı. Özellikle şu işte e, süslü parantez olayı ve buraya nasıl geldiğiyle alakalı e, örnek uygulamamız, functional component örnek uygulamamız bu şekildeydi. Biliyorum bilenler e, sıkılmış olabilir bazı şeylerden ama E, detaylı bir şekilde hiç bilmeyen birine anlatırcasına e, yaptığım için arkadaşlar biraz uzun da sürdü. Functional komponentlerin bir arada kullanılması bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You.